Merhaba herkese. Bugünkü açılımın konusu benimle ciddi düşünüyor mu ee, diye olacak. Evet, bunun için iki desteden yararlanacağım. Deste seçmeli bir açılım olacak. Bunun için birinci destem ve ikinci destemi de bu şekilde belirliyorum. Burada aklımdaki kişi benimle ciddi düşünüyor mu dediğim gibi konumuz. Bunun için önce ikinci desteden başlamak istiyorum açıkçası. Öyle istedim. Evet. Bunun için karıştırıyorum. Bakalım şu andaki süreçte yaşananlar ve ileride yaşanabilecek olanlar diye şöyle bir konuya odaklanarak destemi karıştırdım. Şimdi bu insanı sen aslında hayatında eşsiz görüyorsun. Vazgeçilmez, eşsiz bir insan olarak görüyorsun. Çünkü aslında bu insandan vazgeçmek kendi fedakarlıklarından ve biraz da açıkçası hayallerinden vazgeçmek gibi olacak diye hissediyorsun. Bu insan aslında senin hayatındaki bir takım daha önce kendine sakladığın ve ön yargılı olduğun, hani peşin fikirli olmaz diye düşündüğün konularda biraz hani önünü açmış, o noktalara dokunmuş, dolayısıyla farklı bir hassasiyetle bu ilişki üstünde durup bu insanla olan durumlardaki negatiflikleri ve onun karakterinin e, kötü özelliklerini, yanlarını görmezden geliyorsun. Öyle söyleyeyim, bilerek ve isteyerek. Yani başkası yapsa aslında tepkin daha farklı olabilir veya hiç yani telefon rehberinden silebilirsin. Aksine bu insanı arıyorsun tekrar, yani o yanlış olsa da bir şekilde, çünkü bir ilişkiye kendini adamışlığın var esasında. Aslında bu insanla böyle yapmak istediğin şeyler e, tamamıyla onunla böyle hani sınırlı olsun diye bekliyorsun. Keşke başka bir ortamda olsaydık, ikimiz olsaydık bunlar olmazdı. Başka insanların yüzünden çevresel etkiler ve başka insanların e, bu konudaki işte enerjileri, araya girmeleri vesaire sebebiyle hep, hep o bozuluyor. Yani onun karakterini veya davranışlarını onlar bozuyor, yoksa başka bir insan olurdu diye etrafına karşı da savunmaların var. Bu insanı kendine karşı da savunuyorsun. Hele ki başka insanların hani bu anlamdaki sözlerine kızıyorsun ve toz kondurmak istemiyorsun. Bu enerjidesin. Aslında bu ilişkide bir yenileme de söz konusu olmuş. Bazı böyle aranızda bir uzlaşma gibi, hani bir ufak karar alma, bir toplantı gibi böyle söyleyeyim. Yani bundan sonra bir şeyler daha farklı olsun diye daha bir değerli e, hani sana davranması için onun bazı farkındalık yaşadığı noktalar olmuş. Biraz biraz yapmaya başlamış. Sonra tekrar sanki aslında rücu etmeye başlamış o yapmış olduğu jestler veya daha açık konuşmalar, öyle söyleyeyim. Çünkü birazcık karakterinin dışına çıkıyor gibi olmuş. Hani istekleri yapmaya çalışırken kendim olmuyorum gibi hissetmiş. Dolayısıyla biraz daha kendini son zamanlarda yine bir koy vermiş. Aslında bu insan seninle baktığımızda ciddi düşünüyor ama seni yeterince tanımadığını düşünüyor. Sen onu iyi tanıyorsun ama o seni yeterince tanımadığını düşünüyor. Burada bir takım ciddi şeyleri yaşayabilmek için bir maske mi takıyor acaba? Fazla mı böyle hani böyle iyi böyle ya da işte e, hoşgörülü, hoşgörülü davranıp, affedici davranıp bunları fazla yapıp bir şekilde ciddi bir takım şeyleri yaşadıktan sonra mı gerçek karakterini koy verecek, hani üstüme gelecek o zaman hani bir kendini salacak, rahat bırakacak diye de düşünüyor. Yani biraz senin e, bu konular bu konularda kendi istediklerinin olmasına kadar sabrettiğini ve köprüden geçene kadar bazı davranışlarını bilerek yumuşattığını ama aslında kendin gibi çok fazla davranmadığını düşünüyor. Dolayısıyla bu anlamda senden de çok emin olamadığı için her ne kadar hoşuna gitse de yaptıkların genel anlamda ona karşı bazı bu konudaki hani daha lütufkar ya da baktığımız zaman daha böyle kabul eden ya da kollarını açan e, taraf oluşunu hani seviyor olsa dahi baktığımızda seni daha fazla tanımayı istiyor. Yani daha böyle kriz anlarında bazen hatta bilerek kızdırmaları da var. Bilerek sinir et, etmeleri de var. Acaba nasıl tepki verecek ya da daha önceki gibi tepki mi verecek yoksa farklı bir şey mi sergileyecek diye böyle bir teste tabi tutuyor kendince. Böyle şeyler de yapıyor. Baktığımızda çünkü ciddi düşünüyor esasında. Sadece bununla alakalı bir zaman kafasında belirli değil, onu söyleyeyim. Yani herhangi bir planlanmış ve belirlediği bir zaman içerisinde değil. Çünkü baktığımız zaman ilişkiniz de aynı zamanda bir başkalaşım geçirdiği için biraz da şu yeni dönemde buna alışmaya ve beraber nasıl bir şey ortaya çıkaracaksınız diye normal bir süreçte doğal akışında yaşamak istiyor. Şu an ekstra yeni bir karar almak istemiyor. Zaten hali hazırda bazı ufak tefek kararlar, başlangıçlar, yeni başlangıç adına alınmış. Dolayısıyla bir de bu kararla şu an bunun yersiz olduğunu, aranızdaki yeni duruma alışmak, yani bunun olgunlaşmasını bekliyor ve istiyor. Dolayısıyla evlilik ve sözlenmek gibi, yani yüzük takmak vesaire konuları onun için şu anda daha farklı ve e, hani yerinde olmayacak bir erken olacak bir adım gibi dönüştüğü için bunu daha sonraki bir süreçte tekrar değerlendirmek istiyor kafasında baktığımız zaman. Aslında bunun için yani hani hayatındaki bir takım şeyler için mücadele edebilen birisi ama ilişki konularında mücadele etmek hani çok ona göre değil, hani Oluyorsa oluyordur, olmuyorsa zaten olmuyordur. Yani duygusal şeylerle çok fazla böyle mücadele edilmez gibi göz, görüyor. O, o sadece e, somut maddi veya iş konularında mücadele edilebilir, savaşılabilir. Diğerlerinde savaşıyorsak zaten olmuyoruzdur. Zaten bir şeyimizde eksik vardır diye düşündüğü için bu konularda çok çaba sarf etmekten yana değil. Dolayısıyla akışına bırakıp uzaktan izlemek, e, hani onun şu andaki aslında yaptığı şey. E, böyle bir izleyip görüp değerlendirip kendince bunu yapabilir miyiz diye karar vermek isteyecek. Yani seninle ciddi düşünüyor, ilişkiniz açısından ciddi düşünüyor, karakterler noktasında emin değil. Seni daha fazla tanımak her şeyi bir böyle bir kendince inceleyip sık dokumak istiyor. Detaycı da biri aynı zamanda. Dolayısıyla böyle bir şeyi zaten onun için hani aslında fazla bir takım hani e, hani fazla fazla geliyor böyle şeyler ama bir çocuk isteği ve sevgisi de olduğu için böyle bir şey istiyor. Ama bu kadar hani e, kendine aslında e, nasıl diyeyim e, çok e, böyle uyumlu bulmadığı ya da e, daha ciddi boyutta olacağı sıra sıra için hani kendisini hazır hissetmemesine rağmen yine de istiyor. Ama madem olacaksa tam olsun diye düşünüyor. Yani karşımdaki insandan tam olarak emin olmalıyım. Tam olarak gerçekten bir şekilde bir artık uyum yakalanmalı. Ancak ondan sonrasında yani bu insan evlendikten sonra çok boşanmaya açık bir insan değil. Dolayısıyla evlenene kadar olan süreç bu insan için uzun ve daha ağır işleyebilir. Tek karar vermek istiyor çünkü baktığımız zaman. Evet, bu şekildeydi bu deste. Şimdi ikinci desteğe geçeceğim. Evet. Şimdi ikinci destemi de karıştırmaya başlıyorum. Yine bu konuyu düşünerek. Bakalım benimle ciddi düşünüyor mu? Kafasında neler var? Evet, bu insana baktığımız zaman aslında kafası E, hayli karışık, bir kere onu söyleyeyim. Yani kafasında gerçekten karışıklık hakim. Yani kendisini bazen böyle bir hani çok mutlu hissediyor, bazen çok melankolik, enerjisi düşük hissediyor. Yani içinden hiçbir şey yapmaya hevesi gelmiyor. Bunlar tabii ki de e, sizin e, ikinizin ilişkisini de etkiliyor. Bazen seni böyle çok canlı, sürekli bir şeyler hani yapmak isteyen ya da görüşmek isteyen bir taraf olarak görüyor ama böyle düşündüğü yani böyle gördüğü zamanlarda ve böyle düşündüğü zamanlarda da biz sanki farklıyız gibi düşünüyor. O çünkü sanki böyle yaşı e, hani öyle yaşlı değil, hani genç olmasına rağmen içi geçmiş gibi. Yani birazcık böyle sanki erken bir takım şeyleri hızlı yaşamış da hızlı koşmuş, çabuk yorulmuş gibi. Bazen böyle dediğim gibi bu şekilde yaşıyla müsemma olmayan hani davranışları, hissiyatları var. Bazen evden çıkmak istemiyor, kendi kendine takılıyor. Sürekli eve pizza söylüyor gibi, yani o modda öyle söyleyeyim. Aynı zamanda bir benzetme olarak da yapıyorum. Yani bir şey yapmayı öyle çok şeyi e, hevesi ya da mecali olmayabiliyor. Bu insan aslında ciddi ilişki istiyor ama ciddi ilişki, yani seninle de ciddi düşünüyor ama daha öncesinde bir ağzı yanmış olma durumu var. Bu insan bir şeyin böyle kıyısından dönmüş ya da böyle bir yüzük atma durumu olmuş. E, iki şekilde çıkıyor baktığımız zaman, kolektif açılım tabii ki. Burada dediğim gibi ya böyle bir ciddi anlamda bir evlilik, nişan gibi bir şeylerin kıyısından dönmüş ya da böyle bir yüzük atma durumu söz konusu. Bir kere onu söyleyeyim. Böyle bir şey var. Bu onun için kötü ve hani böyle sanki istemediği, yani kendini suçladığı, pişman olduğu, geçmişine baktığı zaman hani birçok şeyden pişman olmayıp hani ben yaptım, iyi ki de yapmışım diyen ama bir tek bu konudan pişmanlığı olan ve içinde bu anlamda kendisine kızgınlığı olan bir insan. Dolayısıyla bunun için bir ilişki yaşarken aslında kendisini artık böyle bir olur mu, ileriye dönük olur mu, işte evlilik olur mu, nişan falan filan, yani böyle bir yuva kurar mıyız düşüncelerini baştan artık hiç düşünmüyor. Bunlar kafasında olmuyor bu tarz fikirler. Sadece ilişkiye başlıyor, bir takım şeyler yaşıyor. Yani ilişki nereye kadar giderse oraya kadar devam etsin modunda. Aslında bu insanla tartışmalarınız da var karakter anlamında. Yani birbirinize benziyorsunuz. Benzer yaralarınız var aslında. Dolayısıyla birbirinizi daha kolay anlayabildiğiniz için de aslında bu ilişki başlamış. İlişkinin devamında sanki daha suçlayıcı, ikiniz de taviz vermeyen ve ikiniz de birbirinizi başkalarıyla kıyaslayan bir tavra büründüğünüz için böyleyse böyledir ya da işte şöyle yapıyorsa demek ki altında böyle vardır diye bazı Ön koşullu düşünceler ve hissiyatlarla hareket ederek iletişimi kopartabildiğiniz durumlar oluyor. Yani dağ dağa küsmüş, dağın haberi yok gibi biraz sizin durumlarınızda böyle oluyor. Sonra sen de onu böyle didikleyip sebebini anlamaya çalışıyorsun. Hani konuşmuyor, söylemiyor. E, zaten farkında olman lazımdı gibi bir tepki alıyor olabilirsin. Bu konuda e, hani zaten sanki bilmiyor musun ya da işte söyleyecek bir şeyim yok diye sen bir bilinmezlik içinde neye alındığını veya neye öfkelendiğini bilmeden böyle tripli, tavırlı bir e, süreç, bir gün ya da birkaç saat geçirebiliyorsunuz böyle. Şimdi bu biraz aslında karşındaki insanın dediğim gibi geçmiş bu bakiyesinden ötürü daha alınganlaştığı ve kendisinin aslında karakter olarak hani kendisini güçlü bir insan olarak görüyor ve gerçekten de bu şekilde davranıyor. Hayatıyla aldığı kararlarda çok arkasına bakmıyor ama bilinçaltında yerleşmiş olarak karşı cinsle alakalı güvensizlik, özellikle baktığımız zaman dürüstlük konularında, yani doğruyu söylemek, söylememek, bir şeyi yaptırtmak için yalan söylemek ya da işte baktığımız zaman işte beyaz yalanlar dediğimiz, yani bu şekilde, yani bir hani bir böyle bir nasıl diyeyim, yani açık ve şeffaf olmamak, işine geldiğini söylemek ya da çok önemli söylenmesi gereken bir şeyi söylememek, eksik söylemek kasıtlı bir şekilde. Bu da bir şekilde tabii yalan söylemeye giriyor. Yani bu yalan ve dürüstlük kavramlarında çok böyle duran bir insan. Bunlar onun için çok böyle düşündüğü ve önem verdiği konular ve her an bunlarla alakalı bir taraftan hani karşı cinsten vurulmaya, hani sanki böyle saldırılmaya açık gibi hissediyor kendisini. Dolayısıyla bu aslında genel bir yargı onda hani oluşmuş vaziyette hep böyle temkinli davranıyor. Kendini tutuyor. Bağlanmamak için kendisini frenliyor. Çünkü eğer ki bağlanırsam bir takım şeylerin akıl süzgecinden geçiremeden hani böyle e, oluşacağını, hani çorap söküğü gibi devamının geleceğini düşünüyor. Dolayısıyla içinden gelen duyguları zaman zaman böyle bir e, hani böyle bir yüksek perdeden patlama halinde yaşayabiliyor olumlu anlamda, öyle söyleyeyim, ama sonrasında devamı hep böyle güzel gelecekmiş gibi sen düşünürken ve hissederken iki gün sonra buzdolabı gibi karşına çıkabiliyor. Çünkü kendini kaptırmamak için o sırada kendini frenlemiş. Yani bilerek öyle yapıyor. Çok ben böyle biraz araya mesafe koyalım. Hani çok böyle yüz göz olmayalım. Çok böyle hani vıcık vıcık olmayalım. Hani vesaire. Yoksa bu sefer hep bu duruma alışıp ben hani önümü göremeyeceğim diye düşünüyor. Dolayısıyla bu anlamda kendi kendine bir blokaj yaratmış oluyor. Baktığımız zaman bu insana baktığımızda aslında şu anda seninle de kimseyle de e, hani ciddi düşünmüyor. Hani bir evlilik durumunu düşünmüyor. Öyle söyleyeyim. Sadece bu insan Daha ilerleyen hani zamanlarda birkaç sene içerisinde böyle bir şeyi tekrar düşünebilir ancak şu anda en yakın tarihli olarak düşünebildiği şey birlikte yaşamak, haftanın belirli günlerini beraber geçirmek ya da böyle bir birlikte yaşama düşüncesi en azından nasıl diyeyim haftanın yarısında olabilir, bir şekilde böyle ayarlayarak hani birlikte mutlu vakit geçirmek, öyle söyleyeyim. Sadece bu mutlu vakit geçirmek hani dört duvar arasında da değil. Aslında gezmek, böyle değişik yerlere gezmek, bu gezginlik de var birazcık ruhunda, şehirler arası. İlla böyle hani böyle işte Bodrum, Çeşme vesaire Antalya gibi şeyler değil. Onun dışında böyle daha böyle Karadeniz turu olabilir vesaire olabilir. Tarihi böyle işte Ürgüp'tür falan, Kapadokya vesaire. Böyle değişik yerlere gezip hani oralardaki insanlarla konuşmayı vesaire, o farklı yerleri, kültürleri tanımayı da seviyor. Beraber bunları bir aktivite arkadaşlığı gibi yapmayı da seviyor. Bu şekilde gidebildiği şekilde mutlu olmak, hani bunu düşünüyor. Dediğim gibi birkaç senesi var bu insanın ciddi düşünebilmek için esasında. Evet, bu şekildeydi. Benim bugün için söyleyeceklerim bu kadar. Ee, kanala abone olmayı, yorum bırakmayı ve beğenmeyi unutmayın. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Ee, tekrar görüşene kadar hoşça kalın.